Mustafa Kemal Atatürk'e düşmansınız. Korkudan onu da söyleyemezsiniz. Böyle dolanmaya çalışırsınız. Atatürk'ün, Atatürk'ün ruhu korkutuyor sizi. Korkutmaya devam edecek. O tek parti döneminde ne oldu biliyor musun? O tek parti döneminde Türkiye Cumhuriyeti emperyalizmin boyunduruğundan kurtarıldı bir. Osmanlı'nın borçları ödendi iki. bin dokuz yüz yirmi dokuzda büyük dünya ekonomik buhranı varken, kriz bütün dünyayı sarmış sarmalamışken, sata sata bitiremediğiniz bütün kitler o yıllarda yapıldı. Üç. Siz ne yaptınız biliyor musunuz? Siz o devletin en zor zamanlarında yaptığı kitleri yalnızca altmış beş milyar dolara, bu yılki bütçenizin iki trilyon yedi yüz kırk milyar liralık faiz parasına sattınız. Böylesine haramzadesiniz sizler. Bak bir tane burada kanun teklifi verdik. Sayın Devlet Bahçeli de burada oturuyor. O da dedi ki T R T'den yayımlansın.
Daha önce de vurguladığım gibi yargılama en başta T R T olmak üzere tüm televizyonlardan canlı yayın olarak gerçekleşmelidir. Türk milleti olan biten ne varsa görüp öğrenmelidir.
Niye korkuyorsunuz ya? Bu iftiralarınızdan niye korkuyorsunuz? Yayınlansın da ak mıymış kara mıymış görelim hadi, var mısınız? Bir tane imza atacaksınız, bir tane. Atamazsınız, niye biliyor musunuz? İşiniz iftira. İşiniz böyle cayır cayır bağırmak. Asla sesinizi düşürerek, sözünüzü yükselterek konuşamazsınız. Bütün bunlar yalancıların ve iftiracıların ortak özelliğidir çünkü.